itopya.com YouTube kanalında yepyeni bir sistem toplama videosuna hoş geldiniz. Bugün yanımızda, daha doğrusu önümde KUARK-NOVA bulunuyor. Bu sistemi toplayacağız. Sistem içerisinde Intel'den i5 14400F ile burada Gigabyte'dan görmüş olduğunuz gibi Radeon RX 7700 XT ekran kartı bulunuyor. Bunun dışında diğer bileşenler de yine masanın üstünde. Gelin şimdi sistemi detaylı olarak tanıyalım. Bir sistemdeki en merak edilen parça ekran kartından başlayacak olursak Gigabyte'dan Radeon RX 7700 XT 12 GB OC ekran kartı bulunuyor sistem içerisinde. Bu ekran kartı AMD Radeon'un RX 7000 serisindeki sevilen modellerden bir tanesi. Çünkü 7600'e göre daha iyi bir performans, 7800 XT'ye göre de daha uygun bir fiyat sunuyordu. Bunun yanında yüksek bellek kapasitesi de yine oyunlarda bizim için önemli bir tercih sebebiydi. İçerisine biraz daha detaylı bakacak olursak 54 adet hesaplama birimi olduğunu görüyoruz. Bunun yanında akış işlemci sayısı da 3456, 54 adet ışın hızlandırıcı, 108 adet ise yapay zeka hızlandırıcı çekirdek bulunuyor. Bu ekran kartının bizim için en önemli özelliklerinden bir tanesi de tabii ki AMD'nin teknolojilerini burada kullanabiliyor olmamız. Birinci olarak FSR. FSR bir görüntü ölçeklendirme teknolojisi. Bu teknoloji sayesinde görüntü daha düşük çözünürlükte ölçeklendiriyor. Sonra bize daha yüksek bir çözünürlükte sunuluyor. Bu çözünürlük yükseltme sırasında tabii ki aradaki boşluklar dolduruluyor. Böylece biz görüntü kaybı yaşamadan veya minimum görüntü kaybıyla birlikte çok daha yüksek FPS değerleri alabiliyoruz. Bunun yanında anti-lag özelliği de bulunuyor tabii ki. Bu da özellikle rekabetçi oyunlarda bizim çok işimize yarıyor. Işın izleme özelliklerini de yine oyunlarda bu ekran kartıyla birlikte kullanıyorsunuz. Artık çok fazla özellik var. Ben hepsiyle tek tek uğraşmak istemiyorum diyorsanız değer Adrenalin yazılımına giriyorsunuz. Oradan HyperX özelliğini seçiyorsunuz. Sizin için, oyun için, sistem için en uygun ayarları AMD size belirlemiş oluyor. Böylece siz bu ayar karmaşasını yaşamadan en iyi performansı elde edebiliyorsunuz. Kartın OC model olduğunu söylemiştik. Bu ne anlama geliyor? Standart kartın 2544 MHz'lik hızını burada Gigabyte 2599 MHz'e çıkartmış durumda. Bu sayede bizim için oyunlarda birkaç FPS'de olsa avantaj elde etmiş oluyoruz. 12 GB'lık bir VRAM kapasitesi olduğunu söylemiştik. Buradaki belleklerimiz GDDR6 teknolojisine sahip. 18 gigabitlik bellek saat hızı ve 192 bitlik veri yolu sunuyor. Kart PCI Express 4.0 veri yolunu kullanıyor, yani güncel teknolojiyi desteklediğini söyleyebiliriz. Güç anlamında da burada 2 adet 8 pinlik güç bağlantısı üzerinden gücünü alıyor. Soğutma anlamında da başarılı bir model, Gigabyte'in WindForce soğutmasına sahip. Önde 3 adet fan görüyorsunuz. Bu fanlar alternatif dönüşe sahipler. Bu sayede içeriye daha türbülanssız şekilde iyi bir şekilde havayı iletebiliyor. Pasif soğutma anlamında da zengin, arka tarafta backplate'ini görüyorsunuz. Burada da güzel bir RGB Gigabyte yazımız bulunuyor. Son olarak arka taraftaki bağlantı noktalarına bakacak olursak da 2 adet DisplayPort 2.1, 2 adet de HDMI 2.1 bağlantı noktasını görüyoruz. Gelelim ekran kartının hemen ardından işlemciye. Burada da Intel'den i5 14400F bulunuyor. 14. nesil ailesinin fiyat performans üyelerinden bir tanesi. 10 çekirdek 16 iç parçacığı yapısına sahip. 10 çekirdeğin 6'sı performans, 4'ü verimlilik çekirdeği. Bu sayede performans ve verimlilik arasında da denge kurabiliyor. 4.7 GHz'lik maksimum saat hızı bulunuyor. Turbo da bu hıza çıkabiliyor. Tabii ki K ibaresi olmadığı için burada overclock kapalı olduğunu görebiliyoruz. Ancak 4.7 GHz'in de iyi bir değer olduğunu söyleyebiliriz. F ibaresi bize ne anlatıyor? İçerisinde dahil olarak bir grafik birimi bulunmuyor. Ancak tavsiye sistemlerdeki ekran kartları zaten Yeterince güçlü grafik birimleri APU bir sistem toplamıyorsanız bu grafik birimleri büyük ölçüde sizin için önemli olmuyor. 20 MB'lık da Intel akıllı bellek teknolojisine sahip. Bu işlemciyi soğutacak soğutucumuzsa burada Ekskavatör'den 9 santimlik kule tipi bir soğutucu bulunuyor. Gelelim sistemi üzerine toplayacağımız anakartımıza. Burada Asus'tan Prime B760 MR DDR4 model anakartı kullanıyoruz. Bizim sistemimiz için yeterli bağlantı noktalarına sahip. Bunlara biraz daha detaylı bakacak olursak merkezde zaten işlemcimiz için LGA 1700 soketimizi görüyorsunuz. Onun hemen yanında RAM slotlarımız bulunuyor. 2 adet RAM slotu var burada. 32x2 toplamda 64 GB'lık RAM'lerinizi kullanabiliyorsunuz. 5333 MHz'den maksimum frekansa sahip. Burada hemen ekran kartımızı takacağımız X16 yuvamıza bakıyoruz. PCI Express 4.0 teknolojisini görüyoruz. Bunun dışında 2 adet de X1 yuvası bulunuyor. Bunlar da PCI Express 4.0'ı destekliyor. 2 adet de X4 M2 yuvası bulunuyor. Burada da yine PCI Express 4.0 teknolojisini görüyoruz. Bunun dışında RGB başlıklara dahil olmak üzere diğer bağlantı seçeneklerini şu anda ekrana görüyorsunuz. Arka tarafta da hızlı bir şekilde bağlantı kurabileceğimiz bağlantı noktaları ekrana yansıyor. Gelelim sistemdeki RAM ve SSD'ye. Burada Lexar'dan ürünleri tercih ediyoruz. İlk önce depolama kısmına bakacak olursak burada M2 SSD'miz bulunuyor. 1 TB'lik bir kapasiteye sahip Gen 4 bir SSD. Zaten anakartımız da bunu destekliyordu. 5000 MB'a kadar okuma, 4500 MB'a kadar yazma yapabiliyor. Gerçekten iyi bir SSD olduğunu söyleyebilirim. Gerek kapasite gerekse hız anlamında sizin için yeterli bir seviyeyi sunuyor. RAM tarafında da yine Lexar'ın oldukça güzel RAM'lerini tercih ettik. Burada beyaz renkleriyle kasanızın içinde fark yaratacak diyebilirim. 3600 MHz'lik bir frekansa ve CL16 gecikme değerine sahip. Burada 3600 MHz'de genelde CL18 gecikme değerlerini görüyoruz. Ancak burada Lexar bunu biraz daha aşağı çekmiş ve CL16 RAM'leri bize sunmuş. Kapasite anlamında da 8x2 toplamda 16 GB'lık bir kapasiteye sahibiz. Tabii ki bunlar sizin için yeterli gelmezse özelleştirme seçeneklerine RAM kapasitenizi arttırabilirsiniz, SSD'nizi değiştirebilirsiniz veya bu SSD'den 2 adet yapabilirsiniz. Çünkü anakartınızda zaten 2 adet yuva bulunuyor. Sıra geldi tüm sistemi içine toplayacağımız kasamıza. Burada Bitfenix'ten yepyeni bir kasa bizi karşılıyor. Gerçekten çok güzel bir kasa olduğunu rahat bir şekilde söyleyebilirim. Bu tarz yeni akvaryum tipi kasalar oldukça popüler bu sıralar. Kullanıcılar bu kasaları çok seviyorlar çünkü sistem içerisinde rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Ayrıca masanızın üstüne koyduğunuz zaman da sergilemesi güzel oluyor. Burada 270 derecelik panoramik görünümüyle gerçekten çok tatlı durduğunu söyleyebilirim. Bu tarz kasalarda benim en önem verdiğim detaylardan bir tanesi şurada gelen fanların özellikle ters bıçaklı olması. Bu sayede sistem içerisindeki görsellikten ödün vermeden performansı da elde edebiliyoruz. Diğer türlü bu fanları çevirip kullanmamız gerekecekti. Bu noktada performans düşmeyecekti ama görsel anlamda fanın arkasına o iskeletli yapıyı görecektik. Ona gerek yok. Burada Bitfenix bizim için ters bıçaklı 3 adet fan yerleştirmiş kasaya. Bu sayede performanstan kayıp vermeden görsel bir deneyim de yaşayabiliyoruz. Yukarıda 360 mm radyatör destekleyen bir alanımız bulunuyor. Sıvı soğutma kullanacaksanız sıvı soğutmanızı yukarıya rahat bir şekilde montajlayabiliyorsunuz. Buradaki kasanın camı ile ilgili de güzel bir detay var. Şurada görmüş olduğunuz gibi bir kurdele var. Bunu çektiğiniz zaman Çok güzel menteşeli bir şekilde açılıyor. Rahat bir şekilde kapatıp açabiliyorsunuz. Bunu aynı şekilde çıkartabiliyorsunuz. Biz de montajlarken zaten çıkartacağız. İçerisinde 600 Watt 80 Plus'lık bir güç kaynağının bulunması da bu kasayı daha da iyi bir hale, daha da fiyat performans bir hale getiriyor. Gerçekten güzel bir kasa olduğunu söyleyebilirim. Kasanın yukarısına baktığımız zamansa bağlantı noktaları anlamında özellikle tip C'nin olması oldukça güzel. Onun dışında yine tip A bağlantı noktalarımız, kulaklık girişlerimiz, güç tuşlarımız da yukarıda bulunuyor. Yukarıda bulunan bir diğer güzel şey ise buradaki aydınlatma tuşu. Sistemdeki tüm parçaları tanıdık. Şimdi sıra geldi sistemi toplamaya. Quark Nova'nın montajını tamamladık. Şimdi sırada ilk çalıştırma var. Şuradan hemen güç kaynağımızı açalım. Ardından başlatma tuşuna basalım ve sistemimize elektrik gelsin. Baktığım zaman burada dönmeyen, elektrik gitmeyen bir şey görmüyorum. Elektriksel anlamda en azından sistemde bir problem bulunmuyor. Ancak sistemle ilgili şunu söylemek istiyorum. Kasada bildiğiniz gibi tip C bağlantı noktası vardı. Ancak bu anakartta tip C bağlantı noktası bulunmuyor. Bu noktada bu anakartla birlikte tercih ettiğinizde kasadaki tip C bağlantı noktası çalışmayacaktır. Anakartın biraz daha uygun fiyatlı olması açısından bu modeli tercih ettik. Bu modelde de tip C bağlantı noktası bulunmuyor. Lakin özelleştirme seçeneklerinden tip C bağlantı noktası bulunan bir anakart aldığınız zaman buradaki tip C bağlantı noktanız da çalışacak. Bunu belirtmek istiyorum. Sonrasında bahsedeceğim bir diğer konu ise bu bir tavsiye sistemi ancak tek bir ürün değildir. Her ürünü, her parçayı ayrı ayrı değerlendirmeniz gerekiyor. Biz sizin için buradaki ürünlerle bir config hazırlıyoruz, bir konfigürasyon hazırlıyoruz ve sizin için uygun bir sistem hazırlıyoruz. Bu noktada bu sistemleri sizin için montajlıyoruz ancak bu tek bir ürün değildir.
Her ürünü ayrı ayrı değerlendirmeniz gerekiyor. Her ürünün ayrı ayrı garantisi bulunuyor. Yani bir tavsiye sistemi aldığınız zaman aslında parça parça ürün almış oluyorsunuz. Bunu unutmayın. itopya.com'un hem internet sitesinden hem de mağazalarından bu sistemi satın alabilirsiniz. Her iki noktada da montaj hizmetimizden yararlanabiliyorsunuz. Sistemi bu şekilde montajlı olarak alıyorsunuz. Yalnızca internetten sipariş ettiğiniz zaman burada ekran kartını size demonte olarak gönderiyoruz. Çünkü kargoda bir zarar gelmesini istemiyoruz. Ancak videoda gördüğünüz zaten ekran kartını montajlamak oldukça basit. Bu noktada videomuzdan izleyerek siz de evde rahat bir şekilde ekran kartınızı montajlayabilirsiniz. Her parçanın ayrı ayrı garantisi bulunuyor demiştik. Bu noktada herhangi bir sorun olursa bilgisayarınızda tabii ki olsun istemeyiz. Ancak olası bir sorun durumunda itopya.com'un hem çağrı merkezi üzerinden hem de mağazalarında bulunan teknik servisleri üzerinden destek alabilirsiniz, yardım alabilirsiniz. Sistemin oyun testlerine geçeceğiz ancak oyun testlerine geçmeden önce sizin için iki önemli haberimiz mevcut. Birincisi şu anda ekrana yansıyor aslında. Ekrana yansıyan QR kodu okuttuğunuzda bizden internet kazanabilirsiniz. Detaylı bilgiyi zaten sayfadan ulaşabilirsiniz. Bu sayede bu video ile birlikte ekstra olarak internet kazanma şansına da sahip olabiliyorsunuz. İkinci haberimiz ise şu: itopya.com'da iyzico ile ödeme avantajları geldi. iyzico uygulamasından kampanyaya katılarak itopya.com alışverişlerinizde iyzico ile öde seçeneğini kullanmanız durumunda %10'a varan indirim tutarı anında iyzico bakiyesi olarak yükleniyor. Kampanyada tabii ki belli üst limitler bulunuyor. Bununla ilgili daha fazla detayı kampanya sayfasından öğrenebilirsiniz ve bununla ilgili bakiyelerinizi ilerleyen durumlarda daha farklı kampanyalarda harcayabilirsiniz. Bu iki haberi de verdiğime göre şimdi beklediğiniz ana geçebiliriz. Bunun gibi kampanyaları, incelemeleri, ürün bilgilerini kaçırmamak için bizi takip etmeyi unutmayın. Hem YouTube hesabımızdan hem de sosyal medya adreslerimizden bizi takip edebilirsiniz. Oyun testlerinde iyi seyirler.